Hesabı sorulacak. Ayşe'nin hesabı sorulacak.
Haktır ve biz bu hakkı sonuna kadar talep ediyoruz. Her bir adımımız kaybettiğimiz kadınların
Yalnız değil.
Yola çıkan
Kadınları koru. Korkmuyoruz. Sus. Asla. Ya hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. Yalnız değildir. Adalet. Ayşe için adalet. Ayşe için adalet. Cinayetlerini durduracağız. Cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Ayşe kızımız için Allah rızası için.
Nasıl bana bakıyorsun annem? Annem nasıl bakıyorsun bana Ayşe? Ayşem nasıl bakıyorsun bana annem? Canım kızım şu gözlere Allah'ım nasıl kıydı? Şu gözlere bak Allah'ım. Şu gö- Allah'ım nasıl kıydılar? Gülüyorum ben anne. Bana mi gülüyorsun anne? Bana mi gülüyorsun yavrum? Canım, canım kızım. Allah'ım, Allah'ım nasıl dayanırdın bu acıya? Anne, nasıl kıydılar? Canım, nasıl kıydılar beni anne? Canım, canım, ne annem, annem hepsini kurban olurum o gözlerine.
Benim Ayşe'me çok güzel tören yaptınız annemi. Canım kızım. Canım. Canım. Çok güzel. Hayırlı olsun anne. Yeni evin. Canım. Canım kızım.
Gel abla, yol verin bana.
Şunları ver ya.
Yol verin abla. Bir dakika geçsin.
Ver. Ver canım.
Bir dakika. Sandalyeleri alın abla. Sandalyeleri alın.
Annemden bize gidemedin anne. Kurbanım.
Ayşe nenenin yanına.
Annem anne. Kurban olurum sana. Anne. Canım. Canım.
El Fatiha.
Nasıl?
Ayşe Tokyaz cinayetinin faili şimdi İstanbul'daki Emniyet Müdürlüğü'ndeki Gayrettepe Şubesi'ndeki Ayşe'nin işlemlerinin bitmesi ardından şu anda adliyeye sevki gerçekleşiyor.
Şu anda İstanbul Emniyetinde ifadeleri alındıktan sonra adliyeye sevk ediliyor.
Neden öldürdünüz?
Neden yaptın? Tartıştınız mı o gün?
Bir saniye arkadaşlar. Aç kapıyı.
Pişman mısın?
Aç kapıyı. Gir içeriye. Gir abi. Sen ar- tamam. Hazır mı? Burak, sen buradasın. Sen burada kal.
Diğer araçta burada duruyor. Adliye gidiyor.